Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Bugün sizlerle birlikte böyle zarif, şık bir taç yapacağız. Şöyle bir göstereyim size. Bunu daha önce yapmıştım. Yeni yapacağım ipi ekru renkte yapacağım bu şekilde. Bunun için iki milim ip kullanıyorum. Bir tane boş taca ihtiyacımız var. Şimdi tacı şu şekilde sıkıştırıyoruz. Şuradan başlayacağız. Bir tane dört metrelik ip kestim ben. İpin de ortasını bulalım. Şöyle. Tam eşitleyelim. İpi alttan geçirdim. Ortayı kaçırmamaya çalışın. Alttan böyle sıkıştırıyorum elimle. Ben genelde sağdan D yaparak götürüyorum. Bu kare düğümün sarmal hali. Sağdan D yaptım. Soldaki ipi aldım. Üstünden geçirip bu D'nin içinden çıkarıyorum. İpler biraz uzun olduğu için ilk etapta çalışması biraz zor oluyor. Buradan sıkıştırdım. Şimdi diğer D yapalım. Sağdaki elimde D yaptım. Soldaki ipi için üstünden geçirip içinden çıkarıyorum. Sıkıştırıyorum böyle. Tekrar hep aynı yönden, sağdan çalışıyorsanız sağdan D yapın, soldan çalışıyorsanız soldan D yapın ama hep aynı yönden. Sıkıştırıyoruz. Zamanla şuralardan kıvrılmaya başlanacak. Yani burgulu burgulu olmaya başlayacak. Bu şekilde. Hatta dönmeye başladı. Hatta şöyle de ters yönden çevirebilirsiniz. Tekrar D yaptım. İçinden geçiriyorum. Çıkardım. Sıkıştırdım. Sağdan D yapıyorum. Soldan üstünden geçirip içinden çıkarıyorum. Sıkıştırıyorum. Bu kadar. Hep aynı yönden devam edin.
Evet, sonuna kadar ördük. dört metre ip tam geldi. E, ama bu ince bir taçtı. Eğer daha kalın bir taç tercih ederseniz ipi mutlaka arttırın, yetmez çünkü. Şöyle iyice sıkıştırın en sonuncusunu. Şöyle kenarlarından fazla ipleri yaklaşık yarım santim kadar kesiyorum her iki tarafından. Yine sağlam bir kumaş yapıştırıcısıyla yapıştıracağız. Yapıştırıcıyı açmaya çalışıyorum da. Evet, bu şekilde yapıştıralım. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıştıralım. Bunun şimdi kurumasını bekleyelim. Biraz düzelterek kurumasını bekliyoruz. Evet, taçlar bitti. Son derece zarif ve şık oldu. Umarım beğenmişsinizdir siz de. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen beğenmeyi, kaydetmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda buluşalım lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.